Türkiye'nin en büyük spor kulübü olmak, sporun her dalında kupalar, madalyalar almak, var olduğu her yerde zirveye oynamak değil. Ülkemizin pırıl pırıl gençlerinin elinden tutmak, Ulu Önderimizin işaret ettiği zeki, çevik, ahlaklı sporcular yetiştirmek, dünyanın zirvesinde bayrağımızın dalgalandırıldığını görmek için canla başla çalışmak. Genç Cumhuriyetimizin kadın haklarında yaptığı devrimle önünü açtığı muzaffer Cumhuriyet kadınlarının sporda elde ettiği başarı hikayelerinde yer almaktır.
Ve onlar bu hikayelerin kahramanları. Fenerbahçe formasını giymiş, ilkleri yaşamış, yaşatmış. İçlerindeki spor aşkıyla Fenerbahçe'nin kapısından girmiş. Şanlı bayrağımızı olimpiyatlarda temsil etmiş. Türk sporunda kadının başarısının simgeleri olmuş. Tarihe iz bırakmış ve şimdi geleceğin sporcularının en iyi şekilde yetişmesi için mesai veren Türk sporunun ve Fenerbahçe'nin aydınlık yüzleri. Kız çocuklarının ve gençlerin ilham kaynağı. Cumhuriyet'in gurur dolu, geleceğe fener tutan kadınları.
Ben Çağla Dönertaş. Muzaffer Cumhuriyet kadınıyım. Fenerbahçe'de 12 yıl yelken yaptım. 2 kez olimpiyatlarda ülkemi temsil ettim. Şimdi Türkiye'nin yeni yelkencilerini yetiştirmek için buradayım.
Ben Nalan Ramazanoğlu. Fenerbahçe Kadın Basketbol formasını 93 yılında altyapıda giymeye başladım. 16 gurur dolu yılın ardından Fenerbahçe'nin 100. yılında takım kaptanı olarak tarihte yerimi aldım. Fenerbahçe Müzesi'ne formamı bıraktım. Şimdi kutsal armamızın bir parçası olan kadın basketbol altyapı ve A takım menajeri olarak görev alıyorum.
Ben Ceyda Teomanlı. 1967 yılında adım attığım tarihiyle, geleceğiyle Türk sporunun yüz akı olan Fenerbahçe'de 7 yıl boyunca voleybol takımının başarısı için mücadele ettim. Fenerbahçe Kadın Voleybol takımının altın yıllarında takım arkadaşlarımla gururla yer aldım. Formamızı taşıdığım bu yılların ardından kalbimdeki Fenerbahçe aşkıyla Haysiyet Divanı, Sicil Kurulu ve şimdi de Balotaj Kurulu'nda görev alıyorum.
Ben Melis Budak. Bir kadın sporcu olarak kapısından girdiğim bu büyük spor kulübünde 8 yıl Fenerbahçe Masa Tenisi Şubesi'nin başarısı için mücadele ettim. Şimdi ise geleceğin sporcularını yetiştirmek için buradayım.
Ben Bersu Ayaş. Atamızdan aldığımız "Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın" düsturuyla bayrağımdan ve armamdan aldığım kudretle Fenerbahçeli bir yüzücü olarak 10 yıl boyunca Fenerbahçe'ye hizmet ettim. Şimdi gençleri sporla buluşturmak, Fenerbahçeli yeni yüzücüler yetiştirmek için buradayım.
Ben Handan Özkan. Ülkenin en büyük spor kulübü olan Fenerbahçe'min çatısı altında 5 yıl boyunca voleybol oynadım. İstanbul birinciliği ve Türkiye şampiyonlukları yaşadım. Sporu bıraktım ama Fenerbahçe'yi asla bırakamadım. Kulübüme Balotaj Kurulu üyesi olarak hizmet veriyorum.
Ben Arzu Özyiğit. Bu ülkenin kadınlarına ve kız çocuklarına olan sorumluluğumla Cumhuriyetimizin kadınlarını en iyi şekilde temsil etmeyi hedef bildim. Fenerbahçe'nin şanlı formasıyla 6 yıl basketbolda kulübümü temsil ettim. Şimdi namağlup Fenerbahçe Kadın Basketbol takımının menajeriyim. Kızlarımla gurur duyuyorum.
Aydınlık yarınlar ve nesiller boyu eşitlik için kadınların yaşamın her alanına ve spora katılımını destekliyoruz. Yaşasın Atatürk'ün izinde yürüyen, vazgeçmeyen, çalışan, üreten, geleceğe fener tutan Türk kadınları. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.